Ay ay çok heyecanlı. Hiç beğenmedim.
Çok iyi bir şey bu ya.
Aa, arkadaşlar bu benim olur.
Para tuzağı.
<gasps> Arkadaşlar içinde bunun şey var.
Ne oluyor ya?
Ay yanlışlıkla aseton da aldım.
Hayır. Müthiş ya.
Para vermezsen.
Ben bayıldım görünümüne. Ya fark etmez abi, kırmızı gösterip kapağında pembeye boyayamazsınız. Ben bir kere buna takıldım ya. Abi kokoreç gibi. Mükemmel.
Parmakları sadece görünümü.
Ay.
Abi.
Arkadaşlar başlattım.
Evet.
Aman efendim.
Kimler gelmiş?
Bak olay çıkacak. Herkes bir bıçağı elden ele gezdirdiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki tane çok güzel konuğum var. Bir tanesi Arsen Bolak, diğeri de Arno Bagdasaryan. <laughs> Doğru söyledim mi? Dünyanın en zor soy ismi bana kalırsa. Bu arada videoya başlamadan önce Arno ve Arsen'in bir kanalı var. Onu da şuradan şuraya bir yere bırakırım. Onlara abone olmayı unutmayın. Onlar da çok tatlı vloglar ve güzel içerikler çıkartmaya başladılar. Bugün sizin için böyle gittik. Yani isim verecek miyim? Vereyim abi, o kadar çok marka var ki şok demeye mi çekiniyorum.
<laughs>
<laughs> Evet yani.
Şoka gittim ve gördüğünüz gibi şoktan kimsenin almadı. <laughs> Ben bunları ilk defa deniyorum.
Like.
Kabul edeyim. Birkaç tanesini daha önce denemiştim ama bunlar yeni ürünleri de sayılır şokun. Bunları deneyeceğiz. Böyle bir tadım videosu bizi bekliyor. Çok emek var. <laughs> Gerçekten hani uğraştık arkadaşlar bu prodüksiyon için de. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Hala abone değilseniz abone olun mutlaka, yorumlarda görüşmek üzere. Başlıyoruz. Nereye başlıyoruz?
Ya açıkçası
Abi sarma bence bak. Ama hadi sarmayı açıyoruz.
Sarma vegan galiba, değil mi?
evet, yaprak sarma 17.90.
Bunu yiyoruz.
Heyecan.
Bıçağımızı alalım Arno'cum.
Bıçak buyurun efendim.
Arno'cum keselim. Kurdele açmışım.
Bıçak kesmiyor.
Direkt açsak mı onu?
<laughs> Yok artık.
Bıçak kesmiyor. Dur bir 50 dolar çıkarayım.
Cüzdanım yakınlarda değil. <laughs> Bak şöyle yap.
Bir sakatlık çıkaracaksınız.
Şuradan kes. Ay.
Evet.
Oo, açtın ha.
Aa, güzel açtı vallahi.
Açması benden, denesten olsun orta.
Aa, ben öncelikle kokusunu hiç beğenmedim.
Bana kötü gelmedi.
Biraz plastik kokuyor.
Ekşi.
Plastik kokuyor bu arada. Yani böyle şişme oyuncaklar var ya, onların böyle ilk açtığın kokuları <laughs> gibi.
Plastik kokuyor ve
Evet.
Katır gibi yani. Katır mı denir? Katır hayvan değil mi ya?
Evet.
evet.
<laughs>
Kart.
Ha evet, onu söylemek.
Adi.
Ağzımda hiçbir zeytinyağı lezzeti yok.
Ben bunu böyle ağzıma götürdüğüm zaman burnumdan plastik kokusu geliyor ve bu çok
O apayrı bir konu yani.
Aa, o biraz fena.
çok rahatsız ediyor beni.
Bir de içindeki pirinçler bayağı lapa olmuş yani. Ama bunlar çok uzun süre rafta kalsın diye bilerek.
Yemeye devam ediyorum bu arada. Ama ikinciyi almam yüksek ihtimalle.
Aa yok yok, ikinci yenmez. Alperen yer ama.
<laughs>
Ya mesela 10 üzerinden puan vermek gerekseydi 6 verirdim ben buna.
Evet, puanlayalım.
4.
Sen kaç veriyorsun?
5.
5 verdi.
5 veriyorum.
Sarmaya puanımız 5.
5.
Abi Kulaklarım tıkalı. Acaba duşta su falan mı kaçmış? <laughs> Ay gerçekten duyamıyorum. Şimdi bir içecekle devam ediyoruz.
Oo.
Link.
Best. Çok iyi.
Çocukluğumu hatırlatıyor direkt.
Evet abi, direkt okuldan çıkıp 25 kuruşa bundan 2-3 tane alıp yanına Brownie Intense.
Evet, bu arada bir şey gerçekten 25 kuruştu.
Yanına Brownie Intense yani.
Brownie Intense o zamanlar yoktu.
Vardı, vardı. Hatta nasıl biliyorsun?
Vardı vardı vardı.
Böyle kare şeklinde yanında çikolata sosu vardı, onun üstüne döküyorduk.
Evet. Of, çok iyiydi ya.
Ve ben tuhaf bir gerçeği açıklayacağım burada ilk defa. Link hayatımda hiç içmedim çünkü annem yasaklardı.
Bu arada bir dakika dur.
Böyle sağlıksız şeyler hiç içirmezdi.
Çok beğeneceksin ya.
Bunu...
Öyle oldu ki sanki biz hep sağlıksız şeyler yiyormuşuz gibi oldu Arsen.
Abi... Allah Allah.
Ben bunun vişnesini severim bu arada.
<laughs> Şey hepsini dolduruyormuşum lan.
Ben çileklisini içiyordum.
Ay kıvamı falan
Deterjan.
<laughs> Evet.
korkunç abi, benim
Şey gibi <laughs>
Bence çok kötü bu
yumuşatıcı mı?
yumuşatıcı.
arada. Çok kötü görünüyor. Yani bunu...
Bu da Alperen mi?
Boşuna buğulu yapmamışlar şeyi.
Evet.
Ama ben bunun kokusu falan, yani bu benim küçüklüğüme götürdüğü için ben okeyim ve fondip yapabilirim bunu. Zaten kokusu tam olarak çilekli milkshake.
Ya.
Yani gerçekten kokusu milkshake.
Erimiş dondurma gibi.
Evet, erimiş buzlu dondurma. Ama bunun vişnelisi yıkım. Vişnesi çok iyi.
Ben bitirdim bile arkadaşlar. <laughs>
Güzel. Bir de bunu soğuk içeceksin. Biz biraz ılık içiyoruz şu anda.
Evet bu arada. Evet.
Şey gibi bu lohusa şerbeti gibi.
Sen bir tane daha istersin bu arada.
Ya.
Yani süt yapıyor falan diye hem tüm setimizi içine ettim.
Link'e puanım 3. Ya ama 3 bile değil ya. Bir 2,5.
Senin Arsen.
4. Çileğe 4.
Ve şu an içer miyim? Alıp içmem. Ama evde böyle bir 10 tane olsa büyük ihtimal 2 günde bitiririm.
Ben alırım.
Bu bu kadar sevilen bir şey mi?
Sağlıksız bir şey.
Ben şu an şok içerisindeyim. Link de bize sponsor olmazsa ben
Biz aynı... <laughs>
Lütfen, lütfen yazın ve görsün.
zaten bir şey demiyorum.
4 lira.
Hayır
Bak.
Oo.
arkadaşlar, eksi 2 puan yani 4 lira ver, 25 kuruş bunun değeri.
4 liralık bir içecek değil bu arada bu.
<laughs> 25 kuruş yani. Ben 4 lirayı duyduktan sonra 8 puandan 2'ye düştüm, onu kayıtlara <laughs> alalım.
Yok arkadaşlar yani. Çiğ köfte.
Hadi bakalım.
Ya ben aslında biraz da draje gibi bir şey yemek istemiştim.
Draje mi?
Evet, mesela en sevdiğim atıştırmalık olan bu.
Ben bunu çok seviyorum yani.
İyi tamam hadi. Seni mi kıracağım ayol?
Sen denedin mi onu?
Hiç denemedim bunu.
Ya ben hastasıyım.
Hiç. Haribo 5.75.
Çok seviyorum. <laughs> Makro reklamı.
Ama bu şey değil değil mi? Böyle kokuşmuş ayak.
Hayır hayır değil.
Hayır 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 hayır.
Ama o da güzel, eğlenceli oluyor. Bu bana bu arada hep Harry Potter'ın tren şeyini hatırlatır.
Çok keyifli o.
Bertie Bott'ın her lezzette fasulyeleri mi? Gerçekten her lezzette. Çikolatalı ve naneli var, ıspanaklı, karaciğerli ve işkembeli de var.
Ne yapıyorum ben bu arada, kolonya döktürüyorum sanki.
<laughs>
Nedir şimdi bunun olayı? Bu arada böyle fasulye gibi şeyler mi?
Jelly bean işte.
Zaten Jelly Beans adı üstünde fasulye ve jel. Bizim bu şeyimiz var, lokumlar.
Bayılacaksın ya.
Evet.
Valla.
Ye şunu çabuk ya.
Lokumlar gibi içi ama dışı kıtır.
Çok iyi bir şey bu ya.
Çok güzel.
<laughs> Müthiş ya.
Aa! Turunculusu gerçekten çok iyi. Bir şey söyleyeceğim, bir konuda fikrimi beyan edeceğim. Bir jelibon paketinde her zaman en kötüler morlardır.
Hayır.
Ben moru seviyorum ve ya üzüm oluyorlar ya böyle erik oluyorlar.
Şu an, şu an bu algı kırılacak. Hemen at ağzına.
Ne bu? Aa.
Çok güzel canım.
Ama jelibon gibi değil.
Blueberry gibi bir şey bu çünkü. Lokum gibi bu.
Ya bu lokum gibi daha.
Bu tam olarak kuş lokumu vardı ya küçükken.
Evet. Onun dışı çıtırı.
Yerdik ya kuş lokumu, hatırlarsın değil mi?
Ben ondan yiyemezdim, bilmiyorum. O ne harbiden? <laughs> Benim hiç ondanım olmadı. Ay bu kadar
Kahvenin yanında ikram edilir.
Ben hala severim bunu.
sevdiğinizi bilsem alırdım 4 paket falan ya.
Ben bunu çok seviyorum.
Ben bak ciddi söylüyorum. Bak
Buradan şoka gideceğiz.
Ayırdım bu arada ben bu kuşu.
ayıptır söylemesi böyle 80 liralık falan alıyorum yani.
Ben de. Oha.
Ciddi söylüyorum. Alıyorum böyle uzun süre masamın kenarında kalıyor.
80 lira ne kadar uzun süre yiyebilirsin ki? Kötü bir şey ama.
Ben buna 9 puan verdim.
Hala yiyorum.
Ben puanlamaya gerek duymuyorum.
Aynen. 10.
10-15 bin falan. Poşeti göstersene.
Çok güzel.
9 verdim. Bunu bir deneyin.
Ya bu arada
Denemediyseniz seversiniz. Sen çantana at böyle tansiyon düştüğünde falan.
Arno 5 okey buna.
Al bir tane günün güzelleşsin.
Okey.
sıradaki yiyeceğimiz çiğ köfte.
Evet abi bunu yiyelim ya. Evet. Dürüm çiğ köfteymiş. Mezzet diye bir markanın.
Dur ben onu düz açayım ben.
Al canım.
Bir daha göster.
Mezzet. Mezzet nasıl bir isim Allah aşkına?
Evet abi.
7,75 lira.
Ben çiğ köftenin sushi şeklinde yapılanı, hazırı, takosu, hepsini okeyim. Ben çiğ köfte oldum okeyim her şeye.
Ben buna hiç katılmıyorum. Çiğ köfteyi... Ben buna katılmıyorum. Ay bu ne?
<laughs> Okey.
Dur ya. <laughs>
Münazara yapıyoruz. <laughs> Anıların canlandı.
Sen orada odun kütüğü gibi <laughs> bir saattir kesmeye çalışıyor.
Ben seviyorum ya çiğ köfteyi.
Ben bu çiğ köfte olayına katılmıyorum arkadaşlar. Eskiden Komagene yerdim. Artık gerçekten lezzetli çiğ köfte yapan bir yer bulamıyorum.
O ses.
O ses mi?
Ya biz böyle bir...
<gasps>
Mesela kokusu tam bir anne gün kısırı kokusu vibe'ında.
%100 kısır gibi zaten bu.
Ama yani şu an ağzım <laughs> sulandı o derece.
Aa evet.
Bulgur böyle gibi sanki çiğ köfteden daha ziyade.
Evet, direkt ıslatılmış bulgur kokuyor salçalı. Kırmayacağız mı?
Sosuna batırın.
Tamam hadi sosuna da bakalım. Aa bu arada bayağı dolu içi yani böyle.
Evet, batırın.
Ama
Ama sadece mesela çiğ köfte harcı var içinde.
buna marul falan lazım abi.
Evet, marul, domates.
Bir limon lazım.
Ama işte raf ömrünü kısaltır onlar büyük ihtimalle.
Hiçbirinde koymuyorlar. Evet, hiçbirinde koymuyorlar yani.
Bir kıtırtı isterdim ben içinde.
Oha.
Mm-mm.
Ben bunu alırım.
Ben biraz emin olmadım bakalım.
Aa. Şöyle söyleyeyim size. Dardanel'inki çok daha iyi. Ben çok yanaşamadım sanki buna.
Ben fiyatını önce merak ediyorum. Fiyatına baksana.
7 lira.
7 lira.
Bence çok iyi 7 liraya.
Ama puanın fiyatını da düşünürsek 6. Tabii.
Ben de 7 verdim.
Ben mi?
Şimdi.
Ya Dardanel'in yarısından daha az bir fiyatı var ve bence o kadar kötü değildi.
4 verdim ya. Evet, evet.
Hani
Ya bir gazlı içecek alınmayacak bir fiyatı var, öyle düşün yani.
ha, aynen.
Bir gazlı içecek ucuz.
Yanına da bir tane linkini alırsan mis gibi bir atıştırmalık yani bir öğrenci için bence güzel, fena değildi.
<laughs> 10 liraya.
Tamam bak sen
Bu videoya bir feminenlik koyup <laughs> şu çantayı.
şu aptal şeyi mi açalım?
<laughs>
Yani buna bu kadar para verdiğime inanamıyorum ama daha da pahalı olabilirdi. 10 lira verdim buna.
<laughs> Evet, ben 20 lira bekliyorum.
Hadi aç.
Hadi kim açıyor?
Sen aç.
Ay 3 yaş ve üzeri şu an utanıyorum kendimden ama.
3 yaşından üstündeyim. Aa, bu ne?
Aa, inanamıyorum.
Bu ne?
Aa!
Para tuzağı.
Arkadaşlar bu benim olur.
Arkadaşlar içinde bunun şeyi var.
Ne oluyor ya?
Geçici dövme.
Dövme. Geçici dövmesi var Arsen.
Ve bu
Bence fiyat performans okey. İçinden iki tane sticker çıktı. Benim gibi kırtasiye düşkünleri buna bayılır. Ben şimdi mesela bunları kullanacağım bugünkü ajandamda.
Şimdi net bayılır senin kırtasiye düşkünleri.
Bak bunu sevdim.
Net. Dövme çıktı.
Çantasını da kullanırsın.
Ve sticker sök yapıştır diye bir şey var içinde.
Verirsin. Ha, ver yeğenine.
İyiymiş.
İçine koysun sakızını böyle geçsin cool cool. Mis.
Ve bir tane de oyuncak var.
Hadi oyuncağı yapalım.
Kurayım mı?
Hadi oyuncak.
Bu sakızın tadına bakacak mıyız peki?
Sakızın tadına bakalım mı?
Hadi bakalım.
Allah'ım yani biraz çiğneyip tükürecek miyiz ondan sonra?
Evet.
Aa.
Aa, içinden de şey çıkıyor. Şıpsı. Aa, içinden dövme çıkıyor bence.
Bir tane daha mı?
Evet. Bence o dövme.
Ay çok kötü bir dövme çıkıyor içinden.
Aa, dövme mi? Yoksa sticker mı? Hı hı.
Herhalde bir sakız yani.
Çok kötü bir sakız.
10 liralık bir ürün olmadı kesin.
Korkunç ötesi bir sakız. Yapayım mı bunun dövmesini?
Oyuncak da bu.
Neymiş?
Kafası farklı renk olsaydı.
Kesinlikle kafası farklı renk olsaymış tatılabilirdi.
Anne. Bir işe yarıyor mu?
Hayır.
Böyle bir figür sadece.
Evet.
Hı hı.
Ben bir keresinde küçükken böyle bu tarz bir dövme yaptırdım. Tamam mı? Çıkmadı. Annem en son gerçekten beni keseliyordu banyoda yani.
Değil mi?
Bence hani içinden çok fazla item çıkması güzel. Hani iki parça bir şey çıkıyor olsaydı yok verilmez derdim ama 10 liraya gayet güzel.
Ama
O an çocuk ağlıyordur mesela.
Al sustur.
Bunu alırsın. Ha, ama bunu gidip de bizim gibi 25 yaşındaki insanlar alırsa ona bir tuhaf karşılarım ama.
<laughs> Evet.
kasada sen bunu elinde tutuyorken birileri sana baktı mı?
Baktı.
<laughs>
<laughs>
Baktı bir kadınla hatta sohbet etmeye başladı. Kadın dedi ki bunu benden başka alan var mı ya falan dedim. O da dedi ki ya çocuklar bunlar için ağlıyorlar sorma alıyorlar tabii ki falan. Dedim ki ama ben kendim için alıyorum. Böyle kadının bana bir bakışı var. Sonra kadın abone oldu kanalıma.
2
Aa süper.
Vallahi 2 dakikada takipçim
dakikada hemen.
O zaman adını hatırlıyor musun?
oldu. İsmini sormadım. Neyle devam edelim?
Ben bunu çok merak ediyorum. Bunun orijinalini yemiştim çünkü. Çok hoşuma gitmişti. Bu arada aynı kutuyu yapmışlar.
Yani
Yani
Kutu aynı.
direkt ben de bunu anlamıyorum.
Kutu direkt aynı.
Neden aynısını?
ve şuradaki boşluğu, her şey aynı.
Orası boşluğu aynı.
Yasak olması gerekmez mi bunun? Mesela fikri mülkiyet hukukunda bu normal.
Hemen fikri mülkiyeti alalım.
Bunun yasak olması gerekir. Bu kadar şeklen, cisim olarak her şeyle benzer.
İyi görünüyor ya.
Bilmiyorum yani. Neyse şimdi de buradan hukuk zirvesine bağlamayalım.
Fiyat performans.
Carmen Bandır.
Hı hı.
Bu arada ismi orijinalinkinden daha mantıklı.
Bandır.
Bandırarak.
8 lira.
8 lira çok ya ama.
Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çubuk var içinde.
Ve çikolatasıyla 8 liraya yiyoruz.
Yani şu 1 liradan fazla.
Ben Carmen'in çikolatasını çok başarılı bulmuyorum.
Ben de. Ya böyle pudingimsi, böyle yani bir yapay tadı var bu çikolatada.
Bir, bu çikolata değil.
Değil.
Kesinlikle değil yani.
Evet, bu bir böyle krema.
Çikolatası çok kötü. Çok dandik.
Zaten kendisi ne olduğunu iddia ediyor biliyor musunuz? Kakaolu fındık kreması. Ya ben bunu o kadar para verip almam.
Bakın arkadaşlarım. Artık çok havalı bir kadın oldum.
Dövmeli.
Oo. Ne yazıyor üstünde? Saçma sapan bir şey yazmıyordur inşallah. I'm pregnant falan böyle.
<laughs>
Benim teyzem çünkü bir keresinde bir tane tişört almış, üstünde hello I'm pregnant yazıyor.
Glam Life yazıyor.
<laughs> Yani 55 yaşındaki kadın bütün pazarı böyle gezmişti. Bandıra.
3.
4 benim.
3 ya. Ben çok beğenmedim. Almazdım bu paraya bunu.
Alma.
Yo, ben de almam.
8 lira bu arada.
Ortalamanın altında kaldı. <gasps>
Almam 8 liraya gene de. Onu ben biraz daha sonra. Ben onun güzel olduğunu biliyorum çünkü.
7 lira bu arada yani.
Ay.
19 gram. Buyurun önce sen al.
Ay ay çok heyecanlı.
Ben bu arada bu meyveyi de severim zaten.
Bu arada
Çay şey mi?
Cennet.
şuydu.
Trabzon hurmasıydı galiba Türkçesi.
İçinde buna biz cennet elması deriz.
Bize Trabzon, bak Trabzon hurması yazıyor.
Yani.
Bize Trabzon hurması deniyor buna.
Alın bakalım.
Ben sana ikram ettim, sen götürdün onu.
Ben de Arsen'e ikram ettim.
Bu işler böyle.
Arsen ha gayret.
Alamıyorum. Gözü kaldı. Hı.
3, 2, 1. Bitirişi. Bu rapim iyi ve bitir gibi şarkı. Bu nasıl ağzıma takıldı kim bilir. Arkadaşlar görüyorsunuz ne zorluklar çekiyorum kamera arkası. <laughs> Yaprağı bile içinde ya ürünün. Bak yaprağı. <laughs> Benimkinden yaprağı da çıktı. Ben bunun lezzetini çok sevmedim bu arada.
Bundan dolu şey var yani hurmanın ki biraz yaş yemesi biraz zor ama çilek, vişne falanlar gerçekten uçuyor. Elma da var.
Denemek
Ben
Çilek güzel
isterim.
bu markadaki tüm ürünleri seviyorum.
mi?
Ve fiyatı da bence gerçekten mantıklı.
Okey.
O yüzden ben 10 veriyorum.
Kuruyu alırım.
Ben 7 veriyorum.
9.
Bunu tüm marketlerde görüyorum. Ve çok merak ediyorum.
Yiyelim mi?
Kapta. O yüzden bunu yesek mi diye düşündüm.
Hadi aç.
Hadi yiyelim.
Aç hadi.
Pamuk şeker.
Hiçbir şey kokmuyor.
Aa.
Yapma be. Kokar normalde.
Pamuk şeker kokmuyor mu? Elden ele.
Ya da koronası.
<laughs> Korona mıyım yoksa? <laughs>
Çok az kokuyor ya. Yok gibi.
Ki ben böyle vakumlanmış, açınca böyle birden şeker kokusu yüzüme vuracak
Ha.
Bir şey değil mi?
sandım.
Kokmuyor. Hayır.
Ne?
Aseton gibi.
Ne diyorsun? Ay yanlışlıkla aseton mu aldım?
Hayır canım. <laughs> Bak bak hadi sen bak tadına.
Ya yok, kokuyor kokuyor güzel. Alınca kokuyor. İçinde çok baskılanmış bu yazık zavallı.
Bak Deniz'in sınak attıktan sonraki...
Yapma.
Bu yediğiniz pamuk şeker. Bu alınır ya. 10 üzerinden 10.
İsmi ne?
Lolliboni.
6 lira.
6 lira okey yani.
Ya ben çok pintiyim. <laughs>
Yo, o an çok canınız pamuk şeker çekmiştir, alınır ya. Ama normalde...
Mesela az önceki atıştırmalığı almayı tercih ederim.
Ha.
Hı hı.
Hatta onun çileklisi mileklisi falan daha güzel olabilir yani bundan sonra.
Ay ama güzel ya. Hani ben böyle ambalaja girdiği için çok yapay bir tat bekliyordum. Bayağı güzel yani pamuk şeker.
Yok canım, dolmaya göre bayağı iyi.
Tabii.
Dolma çok kötüydü.
<laughs> Ha, ambalaj şeyi kötü.
Dolma Alperen de denedi arada. Plastik mi yiyorum dedi. Hiç beğenmedik yani onu.
Sevdim bu arada onu.
Bu güzel.
8.
Senin Deniz.
10.
Ben de 10 vereceğim, 10 olsun diye.
Ben cips seçmek istiyorum ya.
Evet, bu bayağıdır duruyordu burada.
Adı ne, fiyatı ne?
Amigo. Yani ben buna nasıl kötü bir puan vereceğim bilmiyorum.
Abi
Vermem yani.
Ben cipsin kötüsü çok zor.
ben buna... Var var, kötüsü var.
Evet, zor ya.
Ben çok yedim.
Aromasını falan beğenmemen gerekiyor bence.
Evet.
9 lira 50 kuruş Amigo acı baharat çeşnili patates cipsi.
Sen bir sıpasın biliyorsun değil mi? Çok ses var değil mi? Böyle yapıyor.
Köfte yiyormuşsun gibi. Yani böyle bir anda kimyon tadı geldi benim ağzıma.
Bak.
Abi kokoreç gibi. Mükemmel.
Yani acı baharat çeşnisinden daha ziyade soğan tozu, domates tozu.
Kimyon basılmış. Toz haline getir. Kıymayla karıştır. Köfte olur.
Evet abi. Ama patatesi mesela bir Lay's ya da Ruffles patatesi gibi kaliteli değil. Böyle boşluklu boşluklu bir patates.
Ya o benim için çok da problem değil.
Mesela atomlu yoğurt yapacaksın böyle, tam acı biberli. Allah'ım yani bu onunla çok güzel yersin bizi izlerken.
Atom zaten.
Bak gerçekten bu dip sos yenir.
Evet.
Evet.
Yoğurt bazlı bir dip sos yenir. Ya ben 5 verdim, ben nötrüm.
8,5.
Siz ne veriyorsanız o olsun.
6,5'tan 7.
Yo ben 8,5 verdim. Çok güzel bence.
Tamam. Süt ve çikolata kremalı pirinç patlaklı sandviç bisküviler diyor.
Yani fotoğrafta çok güzel
Görelim.
<laughs> Fotoğraftakiyle alakası olacağını sanmıyorum.
görünüyor. Ama hiç aynen.
Bu grafik tasarımcının eseri.
Çok da iyi bir grafik tasarım.
Bakmıyoruz.
Bildiğiniz yengeç burger.
Oha.
Ana!
Böyle içinde krema var, dışında pirinç patlağı gibi bir şey. Böyle bakın kutunun içinde daha güzel görünüyor.
Aa, çok güzel.
Benim evet ve böyle cheeseburger gibi.
Gerçekten küçük hamburgerler.
Baksana şurada peyniri var. Arsan bak bak. Şurada peyniri var.
Şuradan görünümü çok tatlı.
<laughs> Cheddar bile koymuş içine.
Evet. Cheddar gibi bir şey görünüyor falan.
<gasps> Ben bayıldım görünümüne.
Ayırdım falan böyle yani gerçekten.
Baksana.
Hiç böyle hayal etmiyordum. Çok başarılı.
Dur bakayım, daha güzel görünen varsa kameradan göstereceğim.
Kanka harika. Bak içi de böyle cheddar'ı medarı da var.
Evet, onu da düşünmüşler.
Evet.
Bu bana bir şey hatırlattı ama neyi olduğunu bulamadım.
Söyleyeyim mi?
Choco Prens.
Evet.
Evet, Choco Prens'in minisi gibi.
Tebrik ederim.
Tebrikler sana.
Direkt Choco Prens bu.
Ya bu bence üstüne çok düşünülmüş bir ürün. Çok güzel. Ben bunu beğendim. Yani bu iyi bir Ar-Ge çalışması yapmışlar.
Beğendim.
<laughs> Yani çok güzel.
Doğru.
Bayağı beğendim.
Ben kesin beğenmeyeceğim diyordum ama hani kaliteli de yani içindeki ürün.
Yani bu burgerin arkasına ben bir süt içerim.
Ha.
Süt değil mi?
Aa, bu burgerli olur.
Evet.
O zaman Miss'in ballı sütü var.
Tamam yeter. Tüm şeyi de bana <laughs> doldurma.
Yok içinde bayağı var daha.
Rengi bu arada şey gibi böyle hafif kahverengimsi.
Yapma.
Aşırı derecede şekerli. Tahmin ettiğimiz gibi ama lezzetli.
Bakıyorum.
Bu arada soğuk olsa bu gider.
Çok şekerli sıcakken ya.
Abi bu az daha chai tea latte oluyormuş. Farkında mısın?
Evet bu arada.
Evet kesinlikle öyle. O yüzden soğuk olsa çok gidermiş.
İnanılmaz iyi benzetme bu arada.
Ben bu konuda bayağı yetenekliyim.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? 6.
7 verdim.
6,5 ya benden de.
7 verdim. Yani görünen şey bu.
Yani çok.
Böyle bir şey çıkacak içinden.
Deme. Ay.
Fena değil be.
İdare
Çok kötü
Ekrana göstersene.
eder.
abi. Çok kötü.
Yani şöyle düşün. Evde ben bir benmari usulü çikolata yapsam, üstüne bunun bansam.
Ama güzelim şimdi bak burada kırmızı bir red velvet sosmuş gibi gösterip orada onu fuşya pembe yapamazsınız yani.
Olmaz.
<laughs> Bu arada <laughs> bir şey söyleyeceğim.
O sıkıntı.
Bu
Yoksa güzel.
Bu var ya,
arada şu iç rengi de bu arada pembe, kırmızı değil.
ağır ağır şey bu. Gıda boyası yani.
Bakayım.
Tabii canım. Ya bu arada beyaz çikolata da çikolata değil ki, sanayi artığı.
Hı hı.
Gerçekten Ikea'nın mumları gibi kokuyor. Parmak arası sadece göründü mü?
Ay bura çok kötü.
Abi iç rengine bak, çok boyalı.
İçi de boyayla aynı renk zaten. Üstüyle aynı renk bakın.
Çok boyalı ya.
Ama boya kokuyor.
Ay no. Yani ben bunu beğenmedim arkadaşlar. Buna puanım 1.
Kaç para?
2.75.
Ya fark etmez abi. Kırmızı gösterip kapağında pembeye boyayamazsınız. Ben bir kere buna takıldım ya.
Ve jel gibi görünüyor bu arada.
Dava aç.
Bu arada şu Carmen'le Halle'yi kıyaslayacağız.
Gerçekten bir.
Bu Arsen ve Arno'nun videosuna ait bir içerik.
Benim kanalım.
Yanlışlıkla ne hikmetse benim olsam buraya yiyelim diye gönderilmiş. Bunları fırlatıyorum şuraya. <laughs> Ben artık şunu yemezsem öleceğim.
Abi nefret ederim marsipan
Aç.
Ben de çok severim bu arada.
badem ezmesi.
Badem ezmesi değil bu.
Nefret ederim.
Badem içi.
Badem.
Nefret. Ha, badem mi o sadece?
Badem draje ya.
Okey gibi.
Bitter çikolatalı diyor. Boyutları gayet büyük.
Al bak sen de bir tane.
Buyurun.
Gayet güzel, kocaman.
Kakaolu bayağı üstü.
Bitter çikolata.
Bademi nerede bunun diye bakıyorum. Bademin hepsini yutmuşum. Bunu böyle kahvenin yanında falan ikram edersiniz bir iki tane.
Hmm. Direkt kahve yanı bu. Direkt.
5 benim yani. Çok aramam.
6 lira. Çok okey.
Çok okey. Ben buna 9 verdim çok rahat. Gönül rahatlığıyla.
Ben de sevdim.
Ton balıklı sandviç.
Carmen.
Oo!
Yapma.
<coughs> Abartmıyorum. Çok fena koktu.
Ya yemesek mi sanki ya?
Ya ben ton balığı hiç sevmem. Bir de şişmişti yani.
Çok ağır kokuyor ya.
Poşet şişmişti.
Biraz ağır kokuyor. Böyle mayonezli, krem peynirli, turşulu ton balığı.
Oo. <laughs>
Arno rahatsız oldu şu an. Ben bunu yerim de onlara yazık olur yani. Bir de daha bir video daha çekeceğiz.
Evet ve bu şişmişti.
Evet bu arada.
Şişik mişik ben onu yerim. Sıkıntı yok.
Kimyasal tepkimeye girdiği için gazlar sıkışınca şişiyorlar genelde böyle şişeler.
Evet.
Yani
Hatırlarsın o.
Benim o dersim çok kötü.
<laughs> evet, çok haklısın Arsen'cim.
<laughs> Yakaladım.
Bizim böyle bir deneyimimiz vardı. <laughs>
Gerçekten böyle bir deneyimimiz vardı ve hiç hoş değildi.
Ne kadar kötü olabilir ki ya? Aman.
Ya alt üstü midenizi yıkatırız.
Ton balığı mis gibi yani. Bilmiyorum.
Bayağı beklemiş yani.
Çok açsam alabilirim. 5 puan veriyorum buna.
2.
Burada Carmen'in şu ürünü var. Bunu bir açayım mı ya?
Aç bakalım.
Açayım. Arsen de gelince yer.
Bu Hindistan cevizli mi?
Evet.
Ferrero'nun fakesi.
Carmen'in bademli Hindistan cevizli topları.
Bademli mi yine?
Öyle yazıyor vallahi. Ben onların yalancısıyım.
Hadi bakalım. Bu kötü olduğunu düşünmüyorum. Çok güzel kokuyor çünkü.
Ürünün ambalajı da bu.
Oha.
Ya ben coconut sevmiyorum, o yüzden bana kokusu yani cezbetmedi. Coconut no yani.
Ben sevdim.
Ben çok beğendim.
Çok iyi alternatif.
Bayağı iyi.
Ferrero'nun çok iyi alternatifi. Ben beğendim.
Birinci olarak ağzımda böyle bir tereyağı tadı gibi bir şey kaldı.
Abi 5 lira. Çok okey ya.
5 lira için iyi ya arkadaşlar. Bunu alın kahvenin yanına 3 kişi mis gibi Türk kahvenizle. Ay.
Ben sevdim bu arada.
Ben de beğendim.
Ya ben az önceki drajeye daha okeyim.
Ben 7 veririm buna.
Kit Kat mı?
Olur.
KitKat genellikle dünyada Asya bölgesinde özellikle yeni ürünler çok deniyor.
Aynen.
Bu da böyle galiba dalgalı bir KitKat. Yani standart bir KitKat'ın yarısı beyaz yarısı siyah gibi.
Hı hı.
Bu 5,5 lira.
Ne? Benim en sevdiğim çikolatalardan biri de Dido bu arada.
Kötü kokmuyor.
Çok güzeldir Dido'nun çikolatası da.
Ya bir şey diyeyim mi? Şu ana kadar yediğimiz en kaliteli çikolata.
Güzel. Evet çok güzel.
Evet bu yani ağzına girdiği anda böyle bir
Bariz belli oluyor. Bariz belli oluyor. Güzel bu.
Kankalar hemen bir mola.
Ne oldu?
Piştim orada. O kadar sıcak ki kendimi tost gibi hissettim.
standart Kinder var ya, içi beyaz dışı şey, onu hatırlatıyor bana.
Normalde öyle aynen.
O yüzden bunu beğendim.
Ben de.
Çok sevdim.
Çok güzelmiş bu.
Fiyatı okey. Tek parça için 5,5. Artık çok normal ya. Yani buna bence bir şey diyemiyorum yani.
Ben 10 verdim bu arada net.
Sen?
Ben 9 verdim. Hiçbir şey 10 vermedim.
Ben de bir 9 verdim. Ben bunu açacağım.
Hayır. La Viva benim bir ara sapık seviyesinde yediğim bir çikolataydı.
Evet.
Bunun dondurması var mıydı?
<gasps>
Nasıl koktu?
Aa evet.
Ama erimiş ya.
Evet. La vida, hayatı doya doya yaşa.
Bu şey şarkısıydı değil mi? Eurovision.
Hayır.
Evet, Eurovision şarkısının şeyi o.
Bilmiyorum. <coughs> Özür dilerim, boğuluyorum.
Kanka sen de Arno'cum sen de şunu ye. Meyve bıçağıyla kocama takdim ediyormuş gibi.
Bıçakla ama.
Al bakalım.
Yılbaşı akşamı mandalina arası.
Oo. <laughs> Aynen aynen. Ayvayı kesmişim. Nasıl?
Ya çok güzel ya.
Hadi be.
La Viva çikolatasını çok seviyorum. KitKat'tan iyi değil.
Şöyle bir parantez için ben zaten cheesecake de yiyen bir insanım.
Ben de.
O yüzden ben yani 2 falan hatta.
Ben severim cheesecake. Abartma be.
Ben hiç beğenmedim. İç dolgusunu
İki ne ya?
No.
beğenmedim, tabanını beğenmedim, ben beğenmedim.
Benim için 3 bu. Ama La Viva çikolatasına ben de aşığım. Bence ülkemiz üreten en kaliteli çikolatalardan biri ama cheesecake'lisi bir de limonlu cheesecake'lisini ben sevemedim.
Ya ben de cheesecake için zaten yorum yapıyorum şu an.
Normalde de sevmiyorum cheesecake. Bunu da ye sen.
Şey, arkadaşlarım ne kadar zevksiz olduğu yüzleştiğim o.
Ama ben cheesecake sevmiyorum o yüzden.
Ben de sevmiyorum. Ya ayrıca senin beğendiğin bir şeyi beğenmek zorunda değilim.
Siz bunu alın. Siz bunu alın. Kesin alın. Cheesecake ve çikolata olayı 7 bence.
2.
Arkadaşlar Today Snowball diye bir tane ürünümüz var.
Today.
Hızlı bir şekilde açıyorum bunu. Hindistan cevizli kartopu kek.
Fiyatını söyleyelim.
Yani.
4 lira.
İddia edilen görüntü şu.
Evet.
Getir bakalım içinden ne çıkacak.
Dağıldı taze galiba.
Aa!
İçindeki görünmüyor bile anlam.
İçindeki çok az.
Bir dakika, bir dakika durun. Deniz bunu düzgün kesmediği için arkadaşlar.
Direkt bak görünüyor. Hayır bak hayır.
Hayır şuna bak. Deniz düzgün kesmedi.
Aa, şurasına yapışmış, evet, içi yok yok, tamam.
Bak.
Tamam tamam, doluymuş içi.
Bakın burada gayet görünüyor.
Hmm.
Sevmedim.
Oo.
Yapay.
O zaman istemiyorum.
Al bak tadını sen de yiyelim.
Ben yani çok kötü bir yorum yapacağım. Hazır mısınız?
Lan peçete verir misin?
Çok plastik ya.
Bizim banyoda bir sabun var Hindistan cevizli.
Aha, onu bir kere yemiştim.
Yani onun kokusu, tamam onun elini yıkadıktan sonra onun bir kokusu var yapay.
Çok kötü.
Esans kokusu aynı onun gibi bir tat verdi ağzıma.
Son derece yapay. Ben böyle bir şeyin kalorisini almak istemem. Bir şeyden kalori alıyorsam abi bir lezzeti olsun, değsin
Değmeli.
Hı hı.
Günaha giriyorsam değmeli.
yani. Bu muhtemelen hem çok kalorili hem de son derece lezzetsiz ve yapay bir kek. Benim buna puanım 1.
İğrenç bir espri.
Sıfır.
La viva. Hayatı dolu. La viva.
Kanka yeter ya. <laughs> Allah Allah.
Ondan.
Hayatı.
Ya.
Hiç de böyle bir şarkı söyleyen çocuk değilim.
Asabımı bozdun. Bir de böyle nameli nameli <laughs> diye söylüyorsun ya.
La viva. Hayatı. Bu ne ya? Rus mu?
Geldim.
Ay hoş geldin. Cheddar peynirli böyle taş kağıt makas mı? Yüzük mü bu?
Önce High Top. High Top'ı çok iyi destekliyoruz hepimiz.
Aa!
Sokak hayvanların yaşaması
Öyle mi?
Patilere destek.
için, evet.
Patiymiş
Bu
Aa.
bu.
markanın şu anki olayı bu zaten.
En iyi yaptığı iş olabilir.
Gerçekten.
Cheetos'un neyini seviyorduk biliyor musun?
Biftek.
Küçük mısır patlaklı sapık gibi yiyorduk, hatırlıyorsun.
Aa, mısır. Onu hala seviyorum. Bugün alışverişe gittiğimde gördüm onu ve dedim tam bir süt mısır tadı geliyor yani.
Çok iyi.
O efsane.
Çok güzel. Çok güzel.
Koku yorumu yapsana be.
Koku yorumu yapalım mı?
Koku direkt felaket.
Yapma.
Ayak kokusu yani. Tadıyoruz. Oo.
Hiç bozmamış bu arada.
Evet.
Çok uzun süre sonra Cheetos yiyorum. Hala aynı. Cheetos bence cips klasmanı değil, başka bir şey bu.
Ben buna bu arada 9 veririm.
Şey gibi bir vibe var.
Yani lezzet olarak çok güzel.
Ya güzel. Güzel, kötü değil.
Cheetos peynirlinin aynısı.
Fiyatına karar vereceğim ben.
Ha, 5 lira.
5 lira çok yalnız bunun için.
Çok mu?
5 lira çok bunun için.
Adiyo.
Bence çok iyi.
Bence de iyi arkadaşlar.
Bak sana şöyle söyleyeyim. Ruffles'lar falan 14'leri falan gördü.
Okey ama Cheetos zaten her zaman çok daha uygun fiyatlı bir markaydı ve gramajı çok az bunların.
Bu arada evet, şöyle düşününce 2,5 liraya falan alabiliyordun.
Ya bunun fiyatı bence biraz yüksek 5 lira ama Haytap'a falan gidiyorsa okey verilir. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten size helal olsun.
Evet, çok teşekkür ederiz hepimiz.
Yorumlarda da belirtin buraya kadar izledim diye, ben bir sonraki hediyeyi bu yorumlardan birine vereceğim. Vallahi ya çok içimden geldi.
Ne hediye veriyorsun?
Ben takipçilerime böyle küçük küçük şey yapıyorum.
Takip etmiyor musun ki Deniz'i?
Hayır yani ne hediye ettiğini bilmiyorum.
Farklı hediyeler veriyorum. MacBook verdim. <laughs>
<laughs>
Ve kazanan Arsen Bolak. <laughs>
Ya.
Evet, geçen hafta MacBook verdi arkadaşlar.
Cömert bir arkadaşımız yani veriyor.
<laughs> Ben de bir şey.
Instagram'da 50K olduk böyle. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Harbiden ya.
Bu arada benim Instagram'da
Evet.
50K ya.
Arnavut.
Onlarınkini de ekleyeceğim.
Benimki de Arsen Bolak. Aferin lan. <laughs>
Toy Mix'in böyle eski nostaljik uzun sakızlarından.
Toy Mix. <laughs>
Mix. İçinden böyle bir tane yine dövme çıkıyor.
Kaba sakal.
Ama biliyorsunuz ne olduğunu zaten, sakız.
Gerçekten çok güzel kokuyor.
Bunu mesela Arno çantasına atar.
Nefis kokuyor.
Atar gider. Sadece ben bu yaşımızda çok zor kullanırız.
Net atarım.
Biri senden sakız istediğinde <laughs> çantandan çıkarıp bir ofis arkadaşına hani bunu bir dakika deyip ölçüp veremezsin yani.
Evet ama bunu ben yaparım. Eskiden çalıştığım hayatımda yapabilirim yani.
Düşünsene. İnşaat sektöründe bunu yaptım.
Çok güzel. <laughs> Ustam bekle bir dakika.
Sakız vereyim bana. Ustam bir sakızı.
Hop gözüm dur bir dakika. Şunu şuradan tut metre gibi yap. Aynen aynen tut tut. Gözüm tut şunu.
İyi şaka. İyi şaka. Bayağı iyi şaka.
Gözüm tut kaç santim.
<laughs> Bayağı iyi şaka bu. <laughs>
Kanka çek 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 çek.
Saçma.
Durun.
Abi çok güzel.
Tamam çapını ölçüyorum. Tamam, al kanka benden aldığını söyleme.
<laughs>
Çiğnedikçe güzelleşiyor yani. Ben başta çok beğenmemiştim ama gayet keyifli bunda.
Mabel'in sakızına harbiden benziyor. Bunun da üstünde.
Neyinkine?
Mabel'in. Bunun da üstünde nişasta var çünkü.
Bir nişasta gibi bir şey var evet.
Evet bak.
Hı hı.
Puanlıyoruz arkadaşlar. Ben 5,5 veriyorum.
Ben de 5.5'tan 6 veriyorum.
Nostaljik diye.
Tekrar yani.
Ben 10 veriyorum ve bunu çantama koyacağım.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz çok keyif aldık ve aynı zamanda doyduk yani. 3 tane aç insan doydu gerçekten bugün abur cubur yiyerek.
Evet abi. Döner yiyecektik.
Ve bu tek değil çünkü şimdi Arno ile Arsen'in kanalı için de bir deneme videosu çekeceğiz. Onu da izlemeyi mutlaka unutmayın. Kanallarını da mutlaka bir kontrol edin.
Keyifli.
Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videonun serisinin devamı gelsin mi?
Evet ve serisinin devamı diyecektim ben de.
Arno ve Arsen'le çekmemi istediğiniz farklı videolar varsa fikir önerilerinizi de yorumlara bekliyorum ve yorumları artık sadece ben değil, bakın iki fazladan insan daha merakla takip ediyor.
Kesinlikle okeyiz.
Lütfen yazmayı unutmayın bize. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone değilseniz hala abone olmayı da unutmayın.
Çok teşekkürler tekrar.
Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Adios.
Bay bay.
Bye bye. <laughs>